Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere CorelDRAW'da kabartmalı yazı yazmayı göstereceğim. Ufaktan böyle bombeli. Şimdi başlamadan önce küçük bir bilgi vereyim. Ya bu yazıyı CorelDRAW'da yazacağız ama efekti Corel Photo-Paint'te vereceğiz. Bu da CorelDRAW'ın yardımcı programı, Photoshop tarzı. Ama çok başarılı değil. Ben de çok kullanmıyorum normalde. Ufak tefek işlerim oluyor. Orada kullanıyorum. Genelde Photoshop'u kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk önce bir yazı yazalım. Şuradan yazı yazmasını zaten göstermiştim. İsmimi yazayım. Şimdi arkadaşlar adımı yazdım. Buradan basit bir yazıyla, düz yazıyla göstereyim size daha iyi anlayın diye. Yazı fontumu seçtim. Bir de şöyle yapayım. Şuraya da soyadımı yazayım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu ben biraz büyütmek istiyorum. Bunu da aynı şekilde 40 puntayla çalışmamıza başlayalım. Şimdi bunları konvertliyorum. Arkadaşlar konvertlemek demek yani bir daha bununla hiçbir şekilde oynayamıyoruz yazı olarak. Şimdi iki şekli var. Ben basit yönünü söyleyeyim. CTRL Q konvertliyor. Yani noktaya çevirdi bunu. Şöyle göstereyim. Çizgiye çevirdi. Ya da sağ tıklayıp eğriye çevir. Buna tıklayabilirsiniz. Konvertlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra renklerimizi seçelim. Biri siyah olsun. RGB çalışıyorum. Biri de kırmızı olsun. Arkadaşlar iki renk şu şekilde çalışmaya başladık. Şimdi ben bu işlemi yapmadan önce bir kopyasını alıyorum. Artıya basıp bunu çoğaltabiliyorsunuz. Şu an çoğalttım. Şöyle geri aldım. Bunu da bir çoğaltayım. Çünkü şimdi bu yazıya efekt verdiğimizde yazı resime dönüyor. Resme döndüğü için işte kontur, gölge, herhangi bir şey yapmakta zorlanıyor. Tekrar yazmamız gerekiyor filan. O yüzden bir kopyasını alıyorum. Kopyasını da çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Yazımızı konvertlemiştik zaten. Buradan bit işlemlerden RGB'ye çevireceğiz arkadaşlar yazıyı önce. Çevirdim. Sonra burada bit işlemi düzenle var. Buraya tıkladığımızda otomatik olarak Photo-Paint'e atıyor.
Şöyle burada arkadaşlar yazımız. Şimdi yapacağımız efektin ismi, efektler burada bu arada. Efektler. Dokuya geliyoruz. Plastik efekti. Şimdi bunların hepsi birer efekt arkadaşlar. Yazı efekti. Mesela şuradan fil derisini göstereyim. Şu rengi değiştirelim. Şöyle arkadaşlar. Evet. Ama benim yapmak istediğim bugün bu değil. Buradan efektler, doku. Burada plastik efektini kullanacağım ben. Tıkladım. Şimdi ben daha önce de yaptığım için ayarlarım otomatik duruyor. Şimdi arkadaşlar bu ayarlar ne işe yarıyor onu göstereceğim ben size. Şöyle bir harfi tam alayım. Şimdi burada açık alanlar var. Derinlik, yumuşaklık, ışık yönü, ışık rengi. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım. Şimdi açık alanlar şöyle bir yandan da görün. Işığın yansıdığı alanlar arkadaşlar. Şimdi bunu %100 yaparsanız şurası komple ışık olur. Çünkü ışık yönümüz de 150 yönünde. Bunu şöyle az ışık verecek şekilde sıfırda yaparsanız hiç ışık vermez arkadaşlar. Biraz ışık verelim. Şöyle biraz ışık verdik. Evet. Şu yeterli bence. Şöyle 70'lerde. Şimdi arkadaşlar derinlik şu alanın derinliği. Onu da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Normalde aslında şurası sivreldi. Ama siyah olduğundan dolayı göremiyoruz. Şimdi bu da şöyle güzel. Bu ayarda iyi. Arkadaşlar yumuşaklık da bir nevi kalınlığı. Şu kabartmanın kalınlığı. Şöyle göstereyim. Sıfıra çektik. Dümdüz oldu. Ufaktan ufaktan verdik diyelim. Hafif kalınlık. Şu kalınlık. Evet, şöyle iyi. Şimdi arkadaşlar ışık rengi zaten ışığımız bu. Rengi de burada. Bu da arkadaşlar ışık yönü. Yani ışık ne taraftan yansısın diye. Ben genelde yani 150 ayarlarında kullanıyorum. Evet. Bu şekil bence iyi arkadaşlar. Zaten siyah da çok aşırı fazla belli olmuyor. Ben size göstermek için yapıyorum. Şimdi okey dedik. Şu an yazımız hazır arkadaşlar. Şimdi son işlemimiz. Buradan pencereyi kapatıyoruz. Kapatırken evet diyoruz. Burada diyor ki yapılan değişiklikler kaydedilsin mi? Evet dediğimizde şu an buraya geldi arkadaşlar. Aynısını kırmızı için de uygulayalım. Şuradan tekrar RGB'ye çevirdik. Düzenle dedik. Programımıza girdik. Yakınlaştık. Arkadaşlar efektler, doku, plastik.
Şurada arkadaşlar yakından görebilmek için ben şunu kullanıyorum. Bunda daha güzel oldu mesela kırmızıda. Aynen. Bunu da şöyle sona çekelim. Tamam dedik. Bunda da çıktık arkadaşlar. Bundan da çıktık. Evet dedik. Arkadaşlar şimdi bombeli yazılarımızı yaptık. Bence gayet güzel oldu. Kırmızı özellikle çok güzel oldu. Şimdi daha önce size bir şey söylemiştim ya. Yani ben bunu kopyalıyorum diye. O ne işe yarayacak? Burada işe yarayacak. Şimdi normalde bu resim olduğu için buna hiçbir işlem yapamayız. Bu bu şekil kaldı. Biz şöyle yapalım. Burada mesela bir kare çizdim arkadaşlar. Bu arada tekrar göstereyim. Buradan kareye tıklıyorum. Serbest bir kare çizdim. Sol tıkla çizdim bu arada. Şimdi bunu ne yapalım? İkiye bölelim. Şimdi arkadaşlar yukarı sürükleyip sağ tuşla kopyalamış oldum. Yani iki tane kare çıkarmış oldum. Şimdi burayı beyaz yapalım. Burayı siyah yapalım. Şimdi burası siyah. Burayı da kırmızı yapalım. Aynen. Tamam. Kırmızı beyaz çok güzel. Şimdi ben şu yazımı şuraya göre biraz büyütüp, şimdi arkada kaldı arkadaşlar yazı. Bunu üste çıkarmamız lazım. CTRL Home tuşuyla kısa yolunu söylüyorum. Üste çıkarıyoruz. Sonra bir de ortalayalım bunu. Şimdi burada Shift'e basılı tutup karemi seçiyorum arkadaşlar. Ortalama tuşu şu. E ve C. C center. E de sağdan sola ortalıyor arkadaşlar. Şu an ortaladık. Biraz daha büyütelim. Evet. Aynı şekil Eyüpoğlu yazısını da yapalım. Şekil. Yine CTRL Home'la yukarıya çektim. Büyüttüm. C ile ortaladım. Şık oldu. Şimdi arkadaşlar biraz önce bahsettiğim şeye geleceğim. Ben buna mesela kontur vermek istiyorum. Kenarlarından beyaz bir kontur vereceğim. Küçük. Konturumuzu verelim. Aynen kalınlığı şöyle bir tık daha yapalım. Aynı şekil alttakine konturumuzu verdik. Arkadaşlar tıklıyorum. Önce yazımı seçiyorum. Sonra konturlu yazımı EC dediğimde seçtim. EC dediğimde oturdu.
Ve gayet de güzel oldu yani. Evet arkadaşlar, bugün size kabartma yazı yazmayı gösterdim. Plastik efektiyle. Yani inşallah işinize yarar. Benim yarıyor işime. Güzel. Seviyorum bu efekti. Arkadaşlar, Photoshop'ta daha fazla efekt var. Ama CorelDRAW bana daha basit geliyor. Yani daha çok çalışma alanım var. Daha serbest. Yapabileceğim işi daha basit yapıyorum CorelDRAW'da. Photoshop bana biraz daha zor geliyor. Orada mecburi işlerimi yapmaya çalışıyorum. Yani CorelDRAW'da yapamadığım işlerimi, kesim işi olsun, montaj işi olsun, o tarz şeylerimi Photoshop'ta, geri kalan grafikle ilgili her şeyimi CorelDRAW'da yapıyorum. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için bu videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.